Herkese merhaba arkadaşlar. Ben iftar hazırlığım için mutfağa geldim. İftara da bir saatim falan var. Hazırlığım için geldim dedim ama yemeğim var. Çok az bir pilavım var ama ekstradan makarna yapacağım. Bir de çocuklar için biraz köfte, belki bizim için de biraz köfte yapabilirim. Çorbam dün bitmişti. Bugün Emrah gerek yok dedi. İyi dedim ben de çorba yapmayayım. Birazcık kapıyı açacağım, balkonun kapısını. Bugün ben neler yaptım? Bugün genelde çamaşırlarla işim. Çamaşırlar vardı, nevresim, havlular falan vardı. Ütülenecek çamaşırlar vardı derken çocukların öğlen yemeğiydi. Onlarla oyundu vesaire derken baktım akşam ettim. Ben de dedim bugün bir video çekeyim. Biliyorum sahurdan iftara, iftardan sahura videolarımı çok severek izliyorsunuz. Hatta Ramazan'da tüm yükleyeceğim vloglar öyle olsun diyen arkadaşlar da var. Evet, zor oluyor çünkü sahurda da çekiyorsunuz, iftarda çekiyorsunuz. Yine aynı şekilde editi de zor oluyor. Uzunca bir süre çektiğiniz için. Ama karşılığını böyle çok güzel yorumlarınızla, beğenilerinizle aldığımdan dolayı değiyor diyorum. Ne çabuk zaman geçti, değil mi? Ya, ya da bana mı öyle geldi bilmiyorum. Rabbim inşallah tekrarlarına kavuşmayı, sağlıkla daha güzel Ramazanlar görmeyi nasip etsin bizlere. Evet, makarnam olmak üzere, hemen köftemi de çıkarayım, yemeğimi de çıkarayım, göstereyim size. Şöyle etli, patlıcanlı, patates, soğan, sarımsak vesaire bir türlü gibi yemek yapmıştım. Az kaldı gördüğünüz gibi. O yüzden de köfte ilave edeyim istiyorum. Ve pilavım da vardı. Şöyle bir kısmını çocuklar öğlen istediler, onlar yediler. O yüzden kasesiyle bıraktım. Akşama belki ısıtırım diye ama makarna yaptıktan sonra ona gerek kalmadı. Hemen yapacaklarımı yapayım. Yaptıktan sonra zaten sizlere menümü gösteririm. Ben menümü hazırladım. Yer soframızda yiyeceğiz yine bugün. Kamerayı unutmuşum. Kameramı da alayım da dedim. Siz biliyorsunuz ortamımızı seviyorsunuz. Çekeceğim. Soframızı çekeyim size. Makarnamız dediğim gibi etli, türlü köfte, makarna, salata. Çocuklara havuç koydum. Sevdikleri için onlara ayran çalkaladım. Evet, o zaman şimdi bize hayırlı iftarlar. Biz iftarımızı yaptık. Allah kabul etti. Sofrayı topluyoruz beraber. Teşekkür ederim.
Bulaşık makinemde biz yemeğimizi yerken bitti. Onu da kapağını açtım. İçi çok sıcak. Hemen mutfağı toparlamayı düşünmüyorum. İçerinin, buranın, ara holün, bütün halı örtülerim, yastık kılıflarım, koltuk örtüleri falan hepsi yıkanmıştı. E, sermemiştim. Daha doğrusu bugün çıktıkları için kurutmadan. Halı örtüsü serilecek her yeri tekrardan bir süpüreceğim o süpürgeyle. Dün öbürünü açmıştım çünkü. Etrafta pek bir şey yok ama hani temiz yere sermek gibi bir takıntı ettim kendime nedense. Ondan sonra yavaştan örtülerimi sere sere mutfağıma gelirim. Mutfağımı da en son hallederim. Salona geldim. İlk işim koltuk örtülerimi sermek olacak. Sonra süpürürüm. Sırayla yapacağız. Müzikle olmayacak yine buralar çünkü müziksiz yaptığım videodan sonra daha sık böyle videolar çek diyen arkadaşlar oluyor. Ben de ev ortamı sessiz olduğunda sizlere işlerimi, rutin işlerimi böyle müzik eklemeden koymaya çalışıyorum. Zaten fark etmişsinizdir ara ara.
Kızartmadan ve yemekten sonraki klasik rutin mutfak temizliğim bu şekilde arkadaşlar.
Mis gibi oldu her yer. Baharatlıklar, demlikler falan hepsi ciflendi. Tabi detaylı çekemedim çünkü bataryam bitmek üzere. Şu anda da beni uyarıyor zaten. Şimdi ben ne yapacağım? Çocuklarıma meyve tabağı hazırlayacağım. Emrah da isterse ona da bir meyve tabağı hazırlarım. Çocukların meyve tabağını hazırlarken Emrah da dedi ki benim de canım bunu istiyor. Biz de şimdi bunu yiyelim dedi. Bu şey Algida'nın dondurmalı irmik helvası. Onu yaptı. Çocuklar bu meyveleri yiyecek. Çilek, muz, yaban mersini koydum. O zaman şimdi bize afiyet olsun. Onlar meyvelerini yesin. Biz de helvalı dondurmamızı, dondurmalı helva artık. Onu yiyelim. Ben de o ara bu kameranın bataryasını şarja takayım arkadaşlar. Çocuklar meyvesini yedi. Biz tatlımızı yedik. Şu araba yarışını oynayacaklar. Bunu size daha önce hiç gösterdim mi göstermedim mi inan hatırlamıyorum. Kutay'a biliyorsunuz babaannesi büyük babası hediye almış ama o gün gelmemiş. Hafta sonuna denk geldiği için hafta içi gelmişti. Yani babaannesi gelin hediyesi buydu arkadaşlar. Araba yarışı, iki tane kolu var.
Ben basınca gidiyor.
Dikkatli gel. Tamam, böyle.
Böyle iki kardeş yarış yapıyorlar böyle.
Hızlı basarsan hızlı gider.
Şimdi hep beraber oynayalım dediler. İyi peki dedik biz de Emrah'la. Sırayla bir onunla bir benle böyle dönüşümlü oynayacağız bakalım. Evet, şimdi bize iyi eğlenceler. Arkadaşlar çocuklar yattılar. Biz de Emrah'la bir şeyler bakacağız. Artık diziye mi başlarız, yeni bir diziye, film mi izleriz ona karar vermedik. Şöyle bu sefer abur cubur yerine meyve aldık. Canım erik istedi. Bir de Emrah elma yiyecekmiş böyle doğrama dedi. Tamam dedim. Bu arada erik yerken de braketimin birini feda ettim. Ha, aramadım da hala biliyor musun doktoru? Alır mı yani beni?
Yani acil durumsa alır. Bu acil bir durum bence yani. Acil durumlarda alıyordu işçiler.
Aynen.
Ama tabii sormak lazım.
Bakalım onu bir arayayım da ben. Aynen.
Hmm.
Arayayım gideyim. En arkadaki braket gitti. Neyse şimdi bize karı koca iyi seyirler.
Arkadaşlar biraz önce Emrah da yattı. Ben de hemen bu videomun editini yapmaya başlayacağım. Yani benim için editlenecek videom varsa bu saatler çocuklar, eşim falan yatar. Sakince bu saatlerde editimi yaparım. Sahura da ne yapacağım hiç bilmiyorum. Emrah'ın da aklında bir şey yok. Ne yaparsan onu yeriz canım dedi. Bakacağız artık. Arkadaşlar ben sahur hazırlığım için mutfağa geldim ama inanın öyle tadım kaçtı, öyle tadım kaçtı ki şu an inanın vücudumdan tır geçmiş gibi eklem yerlerimde ağrı var. İnanılmaz bir ağrı var. Göğsümde bir daralma var. Belki mevsim geçişinden de kaynaklı olabilir. Acaba Covid on dokuz mu diye insan gerçekten paranoyak olduk. Eminim birçoğumuz da böyledir. İlk ateşi ölçtüğümde otuz altı dokuzdu. Mutfağa gelmeden ölçtüğümde otuz yedi buçuk olmuş. Yani şuralarım falan bildiğiniz şu anda ateş atıyor. Eğer siz bu videoyu izliyorsanız bilin ki halim var ve yükleyebilmişim. Biraz daha iyiyim demektir arkadaşlar. Şimdiden merak edenler olursa diye. Evet, ne yapacağım? Hemen kolayca aklıma bu geldi. Tereyağında yumurta yapacağım. Benim asla böyle ağzımın tadı yok. Bir iki lokma kendimi zorlayacağım yemek için ama hiç ağzımın tadı yok. Salatalık çıkardım. İki tane şöyle küçük çeri domates, köy biberi, zeytin ezmesi var, krem peynir var ve beyaz peynirimiz var. Özür diliyorum, sizin de tadınızı kaçırdım. Videonun kapanışına yakın. Ama muhtemelen enerjimden anlardınız. Ve gerçekten bir videoyu çekmeye başladığım zaman ertesi güne bırakmayı hiç sevmiyorum. Mümkün olduğunca da yapmamaya çalışıyorum ki hiç sanıyorum ki bu zamana kadar yapmadım. Çekmeyi unuttum, bugün devam ediyorum gibi hiç yapmadım diye hatırlıyorum. O yüzden hani videoma başladım, tamamlamak istediğim için çekiyorum. İnanın ki hiç halim yok şu anda. Hiç, hem de sesim gidiyor, bilmiyorum fark ettiniz mi? İnşallah normal sıradan bir soğuk algınlığıdır. İşte başka bir zaman olsa aklınıza ne gelecek yani, bir soğuk algınlığı ilacı falan içersiniz ki yine ben de yapacağım, yatmadan içeceğim. O yüzdendir inşallah diye. Ama maalesef ki bu durumda insan, çocuklar hapşırıyor ya da <laughs> etseler niye öksürdü acaba falan moduna giriyoruz. Psikolojimiz bozuluyor yani. Bugün sahur soframız bu şekilde. Rabbim bereket versin. Rabbim olmayanlara versin inşallah. Şimdi ben Emrah'ı kaldırayım. Ondan sonra suları ve çayları doldurayım.
Afiyet olsun.
Hmm. Boğazım boğazım içten öyle bir yanıyor ki var ya, su nasıl ferahlattı içimi.
Soğuk bir şey de içmedin sen ama. Benim de yiyesim yok, benim de yiyesim yok. Biz onlara bakıyoruz, onlar bize bakıyor.
Biz sahurumuzu yaptık. Allah kabul etsin. Masaya bugün ellemedim. Öylece bırakacağım. Ee, bir ilaç içip direkt yatacağım. Dediğim gibi bu e, bir soğuk algınlığı da olabilir. Çünkü gözlerim falan da yanmaya başladı. Grip olacakmışım gibi başlar ama sonradan olmam, ertesi güne bir şeyim kalmaz ya da birkaç saat sonra bir şeyim kalmaz. Öyle bir durumda olabilir. Ama tabii ki öyle bir dönemdeyiz ki hiçbir şeyin hafife alınmayacağı bir dönemdeyiz. O yüzden ben de tabii ki takibinde olacağım ve duruma göre davranacağım. Şimdiden hepinize Tuğba geçmiş olsun, dikkat et diyen arkadaşlar için çok teşekkür ediyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İnşallah sıkılmadan severek beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.